Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Biraz açsam sorun olur mu?
Hayır olmaz. Ama sen üşürsün.
Üşümem. Biraz hava almak istiyorum.
Dur bir saniye. O kapının kolunda sorun vardı.
Ha, açıldı.
Tamam.
Gelebilir miyim abi?
Gel canım.
Ay neden soğuk burası?
Ayşe'cim Zehra hava almak için biraz dışarı çıktı da.
Hediye abla kapıda problem var demişti.
Ayşeciğim.
Canım. Ben de kahve içelim mi diye soracaktım ama siz zaten bir şeyler içiyorsunuz. Aa, marangoz mu gelmiş? Ben bir bakayım.
Ne var bunun içinde?
Özel bir şey yok. Zencefil var.
Ben bir tane daha alabilir miyim?
Olur. Ama Hediye abla kalanını ustaya vereceğini söylemişti. Daha önce hiç ikinci istememiştin.
Bunu beğendim.
Tamam o zaman ben bunları götüreyim.